Evet.
Ben de
Şimdi yine bahçedeyiz.
Sallama sallama. Aa evet. Kemal karpuz ekti buraya. Ya yani biz karpuz yiyorduk dışarıda. Samet Bey gel karpuz ekti. Su ekti.
Naneler.
Oraya da bir sürü su ekti. Ay su koydu.
Fıstık gene aldı başını gidiyor bu ikisi fıstık ağacı.
Samet'in fikriydi. Karpuz yiyoruz. Ben çekirdekten sonra ne yapacağım dedi.
Nanelerin içine ot basmış.
Dedi karpuz ekeceğim. Yaptığı yere baksana gel.
Evet arkadaşlar.
Bizim bahçenin
Gel hamağa gidelim gel.
Sizin bahçeniz en tepede, burada değil.
Aa, üzümlere bak, ilaç çekmem lazım artık.
Üzümlerimiz pas atmış sanki.
eskiden ben de biz Seval'le beraber gitmiştik.
Bak bak yenmez yani.
Şurada ekmiştik.
Şuna
Şurada Ayşe vardı hatırlıyor musun? İşte bir ara onun yanında bir şey vardı.
güzel olmuş da.
Biz oraya
Buraya da hamak kurduk. Çocuklar için.
Efe evde mi?
He.
Evde. Yatıyor. Hepsini şey yapar. Yatıyor ya. Ben yapamam.
Bu yıldız çiçeği büyüyor.
Melisa'nın eli.
Bu da olmuş bak.
Ne yapacak bir şey yok yani.
Ha, bu da olmuş çocuk. Bak bak bu da olmuş ama öteki değil.
Ha.
Olmuş mu?
Kenardaki de olmuştu yani.
Ortadakilerin çiçekleri var.
Daha biraz daha bence.
Bülent.
Ya geçenki rüzgar hep eline batar.
Ben şundan çok oldum.
Rüzgar çoğu çekirdeği kırmış ya.
Hmm.
Şuna bak. Oo maşallah. Bu da bak bu beyaz.
Bu tohumlamış ya.
Şurada bir tane var, o siyah onları ya.
Dolu bunlar ha.
Karpuz bir şey değil mi?
Ya var yiyeceksen kapılar bak bu da olmuş.
Yok. Ay çiçeği.
Reyhanlar.
Bunlar ne deterjan falan söylüyordu. Öyle ya deterjan gibi ama.
Bilmiyorum, onlar biri bırakmış oraya, indirmiştir. Yine bu sebzeleri toplayak mı gene?
Hı?
Sebzeleri.
Yok oluyor.
Dolu işleri.
Evet.
Bak bu siyah. Hilal.
Aa,
Bu siyah.
akşam şey yapar. Yenge.
Ha?
Bu nasıl? Bu da bak bu da siyah.
O kötülere benziyor ne? Yok ya ben neyse.
Bu da siyah. Güzel.
Bakalım güzel gelsin.
Akşam
Bak biberler. Oo maşallah. Geçen ne yine kocaman olmuşlar gene. Baksana.
Dolmasa gene büyük daha güzel olur.
ya annem
Şunlara bak. Dolu. Bu yapraklar da böcek yiyor ama. Sular akıyor, ben açtım şimdi damlıyor. Hı hı. Ama ilaç atmak istemiyoruz. Doğal olsun.
Suyu suyunu açsana bir defa da sırasını hemen.
Koyuyor.
Yaparsak onları. Biraz daha büyüsünler.
Ya bu sarmaşık ne kadar şey ya.
Bu arsızlığı.
Oo maşallah.
Kökten çıkmıyorlar herhalde.
Üstleri dolu gene. Şunlar saklanmış burada. Şöyle. Bugün bir de pazar. Ufaktan şöyle bir pazarı çektim. Cuma pazarı vardı bugün. Yani oranın girişini şöyle bir çektim. Arkadaşlar onu da videonun sonuna ekleyeceğim. Şu bakalım. Bu da siyah. Şu beyaz. Bu beyaz. Bu. Bu da siyah. Patlıcanlar. Patlıcanlar da oluyor maşallah. Oo. Patlıcanlar büyümeye devam. Evet. Bunlar da yapraklarını bir şey yiyor ama ne? Baksana, böcek ne böceği? Nasıl bir böcek? Ben hiç göremedim böcek. Şu reyhanların etrafını aç. Reyhanlar var ya baksana.
Bunlar hep dolanıyor, biberleri dolanıyor.
Ot basmış onları.
Biberleri dolanıyor.
Bunlar da şey, ebe gümeci.
Ama aslında bunlar gelmemişti. Yani
Ama şey toprak nemli halen ha.
onlar üstünü açsam bari de dolsun gibi.
Bir yanda otun faydası var. Toprağı nemli tutuyor.
İyi çekiyor ama.
Çeksin. O da kendi nasibiymiş.
Peki, hocam buna değil ki buradan ama. Söylemiyor.
Arkadaşlar kaç kere bu otları seçtik, vurduk. Yine de yok. Ver ot oluyor.
Taşların içinde bir ot çıkarmıyor. Taşların içinde bir ot çıkarmıyor.
Bir türlü şey olmadı. Domateslerimiz de gizli gizli oluyorlar. Ha çerilerin kızarmış gene yine. <laughs> Bak. Şey domatesler kızarmışlar. Bak şimdi alttakiler üsttekiler büyümeye başladı. Daha büyük olmuşlar. Şunlar bak daha büyük olmuş.
Daha güzeller. Normal kızaran domatesimiz var mı? Yok. Ay büyümüşler ama. Bahçemiz arkadaşlar. Şunlara bak, yumurta gibi içte duruyorlar. Şu herhalde normal domates. Arkadaşlar gerçekten şu otları defalarca yoldum. Belki dersiniz ki bu hiç ot yolmamış. Ama gerçekten kaç kere yoldum. Yok. Suladıkça ot da büyüyor. Bunların üstünde domates yok. Bunlar biberler bayağı var. Bu acaba siyah mı beyaz mı bu ayçiçeği göremiyoruz ki. Yüksek ya. Bakalım. Aa, bu da siyah. Güzel. Ne yaptın? Otları mı yalıyor?
Ya.
Damlamayı açtım, diplerine damlıyor.
Ben de burada.
Ha, bak yine bunların üstleri büyümeye başlamışlar. Geçen kopardık mı topladık arkadaşlar. Şöyle bakın, hep yattı.
Buralar ışık alıyor.
Niye?
İş yok çünkü oralarda.
Ha, orada bir şey yok da ne yapak, başta var. Bir de en sonunda var.
Bir şey diyeyim abi benim
Şey ektik olmadı. Ektik ektik.
Reyhan mesela.
He, aslında reyhan olabilirdi.
Başka bir yok mesela.
Şurada yaprağı koparayım ki şu reyhan büyüsün. Hı. Şuraya bakalım. Arkadaşlar hep ot. Kabak. Ha, kabak. Kabağım büyümüş. Üf, buraya hiç karışmayacağım. Bura böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bir kavun. Şurada bir tane gördüm sonunda. Küçük. Karpuz da bu tarafa doğru gidiyor. Bakalım. Sanki vardı ama kaybettik. Nereye gittiler bilmiyorum. Şu an göremiyorum arkadaşlar. Neyse. Büyüdükleri zaman göreceğiz. Bunlar da fasulyelerimiz. Fasulyeler gene Üstlerinde var. Bunlar da kabak. Burada var mı kabak? Varlar da küçük küçükler, kalem gibiler aynı. Sen niye o tarafa gidiyorsun? Hı? Ha buraya gel. Bu tarafta ne var? Bırak orada fasulyeler büyüsün. Bu düşmüş. Şunu da şöyle sarayım arkadaşlar. Hoppala şöyle gitsin. Evet. Şöyle. Hah. Fasulyeler arkadaşlar. Geçen toplamıştık. Bakın. Yine büyümüşler maşallah. Ben şöyle damlamayı açtım diplerini. Islanıyor. Mısırlar. Kızlar. Kızlar da şey oluyor yavaş yavaş. Bak kendi yukarı atacak. Atsın bakalım. Salatalıklar ne alemde? Siz ne alemdesiniz? Bakalım hele size. Anahtar bende. Gel al Semih. Şöyle bahçeyi göstereyim. Hı. Arkadaşlar normalde bizim bura 6,5 dönüm. Şöyle yukarı doğru, orada biraz bakımsız, bakmıyorlar. Kendi aramıza ayırdık. Bura benim yerim. Bakarsan bak, bakmasan daha olur demişler. Doğru. Ben biraz ilgileniyorum. Seviyorum bahçeyi de. Yani çok fazla da bakamıyorum. Biraz daha bak.
Kabak yok mu kabak?
Kabak var şimdi. Ben salatalıklara bakayım da.
Şuradan sorarım ya.
Maşallah maşallah.
Gördüm
Salatalıklar çiçek dolu da.
Evet.
Daha henüz şey olmadı. Dökmedi salatalık. Küçük küçük üstlerinde varlar ama bak. Şurada küçük. Arkadaşlar kıyamıyoruz ki elimizi vuralım. Şöyle baksanıza çiçeğe. Üstü çiçek dolu. Salatalık var mı derseniz maalesef. Küçük küçük varlar üstlerinde ama biraz aşırı çiçek var üstlerinde var ya.
Şeyler alacaklar.
Çiçek dolu. Kavunlar da aldı başını gidiyor. Karpuz, kavun karışmış burası. Mısırlarımız da bak. Kızlar. <laughs> Kızlar saçını uzatmışlar.
İki tane kabak buldum.
İyi.
Kabak zaten kaç kök? Üç kök bunlar.
Şurada da var ya bak, şunlar da kabak. 1, 2, 3, 4 tane de orada var. Fasulyeler de gene olmuş.
Basmıyorsun, yapanda basmıyor.
Fasulyeler de gene olmuş.
Kavun da gördüm üstünde var. Evet arkadaşlar işte. Şunlar kabaklarımız.
Acaba öyle yaprak böyle bir şey olsun.
Ey. Şimdi bakalım bunlara. Şey ya normal. Bu su yeter bence şimdilik. Bu sefer böyle vereceğim. Evet, su diplerine bakın arkadaşlar. Şöyle yani yeterli bence de. Otu koyuyorum ki kökleri yanıyor. Bu salatalık yaptım bunlardan birkaç kere de. Evet. Bahçemiz böyle. Fasulyeler de var üstünde ha. Ya şunun tohumunu al ha. Arkadaşlar bu pancar tohumu. Burada bir kök vardı. Bakın. Bu tohumunu alacağız. Narlarımız. Bu sene yanmasaydı belki nar olurdu üstünde de. Yandı. Yapıyorsun fasulyeler.
İyi büyükler olacak ki.
Aa baksana işte.
Kartlaşmazsa mecbur o yüzden sormam lazım.
Aa bak şunlara bak. Kartlaşı nerede? Yapalım mı?
Getirmedik ama. Getireceğim ben.
Güzel bir şey. Ektiğin şeyden mahsul almak. Hoş, güzel. Arkadaş. İnsanın kendi ektiği gibisi yok derler. Yok, bunlar böyle uzamışlar. Küçük fasulyeler de burada. Küçük küçük. Bunlar daha küçükler. Büyüyün yiyelim siz. Ya inan. Buradan git geliyor, bunları ezmesin. Şuradan araya gireceğim. Hoppa. Şuradan geleyim ki arkadaşlar. Bunları toplayalım. Hoppa. Toplamazsak olmaz dediği gibi. Rahat durun.
Bir de şey var ya, tavuklar bile şey ya, Evrim. Tavuklarda pire olur pire. Pireler sizi ısırır. O su var böyle dışarıda.
Getir.
Bacağım açık böyle
Onları ezmiyorsun. Bak yanında hep karpuz telekleri var. Bak orada hep karpuz telekleri.
Biliyorum işte.
Ben bu ortayı aldım. Sen yukarıya geç. Şuraya gel abi buraya.
Çok sokmuşlar en yüksekte.
Şey.
Yemedikleri kırmamış, vermemiş belki. Ne de damla yetişecektim ha.
Hangisini?
Bir saat kapatacağız, gideceğiz birazdan. Kuyudan düzgün bıraksana çok ya.
Hilal kuyudan da şimdi çok olur.
Nasıl çok olur. Çok kartlaşmış bak bile çocuk bana.
Bence nasıl kartlaşmış?
Bir damla kadar da ağızları ıslar.
Üf, şuna baksana. Mercimek gibi olmuş bak bak.
Bu da öyleydi aslında.
Dolu maşallah ya.
Biraz da çekirdeğe bölmüş.
Bu kalsaydı üstünde tohum olarak.
Ben ne kadar sevirim yetişirsin.
Atmasan tohumuna bak.
Olur mu yetiştireceğiz? 5-5 tane.
Oldu mu işte, tohum tohumdur. Evet arkadaşlar bakın. Ay tüh. Dalı komple kırınca yavruyla beraber kopardık arkadaşlar ya.
Ay, kopmuyor çok bu. Bu da koptu. Bak bunu koptu. Çektim.
Ay işte dik çekince koparıyor ya.
Fasulyeyi çektim, o koptu.
Dikkat etmek lazım.
Sorun var.
Çok nazikler ha.
Bu şey yapalım bak kopuyor.
Sen ne yapıyorsun burada çekirge?
Aha, geçmiyor.
Maşallah. Bak böyle yukarı doğru çek. Bak böyle kopuyor hemen.
Biliyorum zaten normalde öyle çekiyoruz da. Bazen hepsinden geliyor.
Hı.
Gevrekleşmiş artık.
Böyle. Bak bak yanındakileri gör.
Yavaş bir defa yapan yavaş bir sefer yaparsam yemeklik çıkar.
He.
İki defada.
Dur.
Ay konudur.
Kafana konuyor çekirge.
Çok dolu var burada ya. Biraz seçsene zaten çıkar.
Ya ilaç da işte sepçek zararlı ya.
Bak kökü nerede, şey nerede? Su gelmiyor köküne.
Bak şununkine geliyor. Bunun hangisine geliyor mesela?
Şöyle rüzgar geldi ama onları hep yerinde oynatıyor.
Bunun kökü burada zaten ağaca sarılmış. Bak gördün mü?
Otlar da suyu çekiyor.
İyi ıslan. Ha şuna yapsana.
Otlar sularda suyu çekmez.
Şurada al bak.
Aha.
Al. Bir tane de onda var. Hı, tamam. Suyunu güzel alıyor ya. Baksana güzel ıslanıyor. Şuraya bak.
İnsan kardeş. Böyle çektiler.
Evet arkadaşlar. Karpuz da maşallah. Şöyle gitsin. Heh. Arkadaşlar bunları da şey ektik buraya. Küte ektim. Bunlar da kütelerimiz.
Şuraya hala da göremedim. Çiçeklere de hiç bakmadım ha. Çiçekler sordum acaba içeride. Yıkamış bakın orada. Bunlar suyu nasıl sulanacak peki? Hı?
He?
Bunlar nasıl sulanacak? Bunların suyu yok.
Onlar şeyler.
Evet, sulama yok.
Yok onlar cidden.
Nasıl sulanacak yani?
Baksana ne kadar çıktı maşallah ya. Arkadaşlar bunlar küte yeni ekmiştim zaten. Şeyde var videolarda. Bu bize yeter burası. Tutarsa bayağı bir. Bu sarmaşık işte bu sene çok ya. Hele baksana nasıl çıkıyorlar.
Sen de onların ilacını almışsın.
Bunları kazmalamak gerekir mi?
O dana yatıyor mu yoksa? Değil mi?
Yok.
Anca yatar zaten gece yat. Nereye yanına derim.
Dörtteydim 5'e geçtim.
Götürürler
Hilal, bu şeyler kazma ister mi?
Ne?
5'ten itibaren ortaokul mu oluyor?
He.
5 orta 1.
Ortaokula gittim. Ben liseye gitsem sen yine ortaokula gittin.
5 orta 1. 5.
Bir yıl ileride olsaydım var ya.
Bak şu renkler güzel bak mor. Morları güzel. Bunlar salataya güzel olurlar. Bak yaparım da. Değil mi? Salataya koyar. Kaç tane yaparım? Bir tane de yaparım. Yani hep yasak şey olmuşlar ya.
Şuna bak.
Bilmedim ben yaparım.
Kıl bibermiş ha bu. Bu da cin biber yine.
Arkadaşlar video biraz uzuyor.
Yeter değil mi? 10 gün damlasa kadar su almaz yani orası. 10 gün damlatsan sen o kadar su almaz.
He?
Çok verdim bu defa, alışkın değildir o kadar suya. Yoksa kururlar sebzeler.
Çok fazla ya.
Diplerine verme direkt ama.
Gel buradan çek gel.
Yok. Böcek gelemem ben, çok çamur.
Bunun taziyi çok fazla. Bunun taziyi fazla ya.
Sivrisinekler çıkmış. Onlar yaşamaya çalışıyorlar.
Çok fazla çok bilemedim.
Bugün de akşam ettik.
Yaptılar ya bunu.
Bahçeye gelince iş bitmiyor. Bakıyoruz ki akşam olmuş. Çiçeğim, ay çiçeğim. Boynunu neden bükmüşsün? Ay maşallah benim çiçeğime. Kafası o kadar büyük ki taşıyamıyor. Bugün de böyle bir gün oldu. Sebzeleri topladık, suladık.
Sen şurada biraz şey yapsan.
Sen de mi diyeceğim?
Bugün pazar.
Arsel benim kardeşim.
Ne alırsanız 50-100 lira arkadaşlar.
Ana takip.